Baba Bizi Eversene, Barış Manço'nun ilk ve tek filmi. Barış Manço'nun tek oyunculuk deneyimi olan Baba Bizi Eversene. Yönetmen koltuğunda Oksal Pekmezoğlu'nun oturduğu yapımda Barış Manço'ya eşlik eden isim Meral Zeren. Sinema severler Meral Zeren'i Saloka filminde Kemal Sunal'ın partneri olarak hatırlayabilirler. Bu ikiliye ise usta oyuncu Hulusi Kentmen eşlik ediyor. 1975 yapımı film Manço'ya yakışır bir şekilde müzikal komedi türünde.
Siz çalışın, çalışın, biraz çalışın. Hı?
Bir fabrikada müdür yardımcısı olan Mahir'in fabrika sahibinin kızıyla yaşadığı ilişkiden doğan komik olayları izliyoruz. Barış Manço'nun hayat verdiği Mahir karakteri fabrikada müdür yardımcısı. Oldukça dakik bir karakter. Müdürlük yanında sevdası olan müzikten de vazgeçmiyor. Yaptığı işlerde de fabrika için en iyi anlaşmayı yapıyor. Hatta bu yüzden müşteriler daha ucuza kapatabilmek için fabrika sahibiyle o gelmeden anlaşma yapmak istiyor. Bu bölümlerde kendini acındırıp karşısındakini kandıran tüccarlara çok güzel gönderme yapıyorlar. Fabrika sahibinin kızı Sevim ile birbirine aşıklar. Bu aşkları ortaya çıktığı için babası Sevim'i Avrupa'ya göndermiş. Sevim'in bir de erkek kardeşi Erol var. Bir pavyon şarkıcısından bebeği olmuş. Sevim hem kardeşinin ilişkisini saklamak hem de Mahir ile yaşadığı aşkı babasına onaylatmak için bebek benim yılını ortaya atıyor. Filmin hikayesi bu üzerine şekilleniyor.
Bu sevimli ziyaretin başıma büyük bir dert açabilir.
Senin ziyaretlerin benim başıma daha büyük dertler açtı.
Yeşilçam klişesi olan kızının mutluluğunu engelleyen fabrikatör baba figürü de var. Kovalamaca sahneleri de döneminden izler barındırıyor. Müzikal kısımlarda Barış Manço'nun sesinden çok güzel eserler dinliyoruz. Bu bölümlerde Manço'ya Kurtalan Ekspres grubu eşlik ediyor. Ayrıca Bilge Zobu'ya da değinmek gerekiyor. Filmde gözüktüğü zamanlar komedi yükünü sırtlanıyor. Güzel bir detay vermek gerekirse kendisini bu filmde Şener Şen seslendiriyor. Filmde de tam Şener Şen tarzında bir cinnet geçirme sahnesi var. Hem de Şener Şen sesiyle. Bu detayı daha da özel yapan şey ise Şener Şen'in Hababam sınıfında efsaneleşen beden eğitimi öğretmeni karakterini ilk olarak Bilge Zobu'nun oynaması.
Geçinip gidiyoruz.
Ya yıkılıyor burası Sabri'cim.
Aa, yıkamazlar, tarihi yer burası ya.
Yıkamaz. Yıkılıyor.
Kim yıkar be?
Bu da tarihi mi?
Gel seni öpeyim.
Ama
Oh.
İstanbul'da Yeşilköy, Florya taraflarının eski halini görerek özlem giderebilirsiniz. Ayrıca giyim tarzı olarak da şu günlere geri dönsek dedirten cinsten. Barış Manço'nun sürekli pantolon askılarıyla oynaması bu durumu daha da destekliyor. Peşi gelen olaylar sonrasında ise yine mutlu sonla film bitiriyoruz. Hikaye tam Yeşilçam komedisi ve aile figürleri içeriyor. Barış Manço'nun olduğu yerde müzik kalitesi zaten tartışılmaz. Seslendirdiği parçalar albüm olarak çıksa herkesin listesine girebilir. Hele ki Gamze'deyim deva bulamam yorumu.
Seni yalnız bir adam sanmış, acımış evime almıştım. Eğer peşinde bu kadar kadın olduğunu bilseydim...
Sonuca geldiğimizde Baba Bizi Eversene filmi, Barış Manço'nun müzik yeteneği dışında oyunculuk yeteneğini de görebileceğimiz bir film. Senaryo olarak da dönemin filmlerine eş güzel olunca güzel bir nostalji için açıp izlenebilecek bir film. Bu vesileyle 25 sene önce sadece fiziki olarak aramızdan ayrılan Barış Manço'yu anmış olalım. Ben de bu videoda elimden geldiğince filmi size aktarmaya çalıştım. Baba Bizi Eversene ile ilgili düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yeni bir film veya diziyle görüşmek üzere.
Çocuk bu kızın.
Hı hı.
Ama Erol kendisini zannetmiş ve ablası Sevim'e onun annesi sen ol demiş. Bana geldiler, babası da sen oluver dediler. Yani bu durumda çocuk baba Sevim, baba benim.